yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun, her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenlerdi hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar. Karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden
Havaalanında beni karşılamaya gelen taraftarlara, Metris'te yattığım günlerde yılbaşında beni desteklemek için Fenerbahçe ruhuyla oraya gelen insanlara, ayrıca Babalar Günü'nde beni unutmayıp Metris'e gelen tüm Fenerbahçelilere.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Evet, maalesef.
Evet.
Yastığıma dün gece terk etmeden önce.